Evet arkadaşlar, Mıstık Miştein atlıyoruz. Kemerlerini bağla. Bana bir A U G veya Groza dönüştürdüm, ben bu maçı alırım.
Ya abi inşallah şansa.
Şans... Aa bak şimdi şans mas dediğin zaman olmuyor birader. Kim kardeş kim kardeş bilemedik be kardeş. Evet dostlarım, hızlı bir şekilde giriş yaptık. Oradaki silahı gördüm ama şunu alacağım.
Gelen yok abi.
Dalga geçme. Nasıl gelen yok abi? Ciddi misin? Gelen yok mu?
Maalesef abi.
Hay anasını ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şansımıza kaderimize neyse onu yaşayacağız, onu oynayacağız. Bilmiyorum, anlamadım.
Dör, dördü verdim değil mi abi ben sana?
Dördü verdin.
Çatıya çıkmayan mı Aliç abi?
Abi çatıya çıkarsak
Gerçi alanı hiç bu tarafa verecek bir durum yok.
çatıya çıkarsak biz bu maçı hiç vermeyiz abi. Hani rakiplerin çatışmaya gerek gerek bile yok.
Abi ben şu M dördü alayım da.
Rakipler direkt öldürsün kendini, bombalesin. Kar doksan sekiz var burada lazımsa diyeceğim de. Gerçi A V M var dedim. Hemen şöyle bir markete gelelim. <clears throat> Şimdi marketten nasıl bir alışveriş yapabiliriz? otuz iki dolarımız var abi. Şöyle bir şunları alabiliriz önce. Şunu at abi. Tamam. Bombamız var. Her şeyimiz var ya. Benim şu an her şeyim tamam abi. Şu an yoğun tempo adam arayıp öldürebiliriz de. Şöyle bir çatıya çıkalım önce bir. Çatıdan şu kaldırma yerini falan keselim. Bir sigara yaktım ben de rahat rahat bir sigaramı içeyim.
Son iki hakkım var.
Eğer dönüştür alırsam benim oyun buga giriyor kanka.
Abi alan geldi. Gitmemiz gerekiyor.
Abi ben vuramıyorum mu diyecektim de. Aslında güzel de vuruyorum. Niye bayılmıyor? Niye düşmüyor? Ee, alana gideceğiz mıstık şimdi.
Abi Melo da geldi ya. Sıkıntı yok gari.
Ya ben şey alırsam neydi o? Senin aldığın o dönüştürü şey açılmıyor benim çanta.
Abi zaten bir kişi çanta alacak. Atıyorum bir kişi sis alacak. Yani öyle oynaması lazım. Oynamamız lazım aslında normalde. Bir kişi alanı alacak. Bir kişi de araç alacak.
Ha bildiğin benim çanta açılmıyor kanka. O ben burada birini baydım. Ha burada. Emiliano Martinez.
Marked a location.
Abi şu tepeye alalım mı?
Olur. altı tane, beş tane, altı tane A V M mermimi harcadı. Ben onu <clears throat> ben onu nasıl vuramadım bilmiyorum.
Abi bazen diyor.
Sanki orada sürünen birini mi gördüm ben? Motor değildi galiba ya. Sanki birini gördüm gibi hissediyorum ama. Bu arada kaskım da ikiymiş benim. Evet, şurada birini gördüm. Top olmuş. Şimdi o toptan çıkar. Şurada mıstık.
Marked a location.
Bayıldı. Ama arkasında adamı var. Render'dan kayboldu.
Abi istersen yürü. Alanı oynayalım abi, hiç uğraşma.
Şurada bir tane vursam uğraşmayacağım da kayboluyor abi. Geliyorum abi sana doğru. Direkt alana gideceğim çünkü ben alanda her zaman sıkıntı çekiyorum. Alanla zaten bize verse şaşarım birader. Şurada araba var bak.
Marked a location.
Ama ne arabası bilmiyorum. Şöyle alana girdik.
Yapma.
Nereden sıkıyor ben göremiyorum.
Şu kayada.
Marked a location.
Sana denedi sanırım. Tam emin değilim.
Hı. Evet abi bana denedi de ben göremedim onu.
Akrep bayıldı.
Marked a location.
Dur, ad- adamı da kurtarmaya geldi onu da. Ama hiç açı yok abi.
Watch out!
Ha ben diyorum ki şey alalım mı?
Marked a location.
Bir alan kapansın abi.
Barış abi.
Hah. Ya onu ben çek çektim. İyi çektim bari. Orada bir kişi daha var Mustafa. Çok güzel bak, yine alandayız. Ve kaskım üç. Daha ne isteyebilirim ki? Şuradan sıkanlar. Aa, önümüzdeki evde var. Şurada.
Marked a location.
Hayır. Abi ne oluyor? Mısık A V M mermisi var mı? Varsa bana bir beş tane versene. beş tane versen yeter. Şurada bir hareketlilik gördüm sanki.
Marked a
Evet.
Abi bende on bir tane kaldı.
location.
Bende de dokuz tane var. Top sahasında orada bir hareketlilik var.
Marked a location.
Abi bende yedi tane kaldı, haberin olsun.
Bende de dokuz var derken.
Bende başka yok.
Their vehicle is smoking!
Yapma. Ya hayır ya. Mısık çabuk oynayalım buraya. Gel gel.
Marked a location.
Abi rushlama istersen, ben arkadayım ha. Adam solumda.
Soldan ses var.
Hayır. Ya buradaki adam adamını kaldıracak ya. Ha bir kişi kalmış mıstık lan.
Abi önümüzde o da.
Emin misin?
Help!
Canı bir abi onun kafasına
Marked a location.
Abi şuradan geliyor ses.
Marked a location. Marked a location.
Kayanın arkasına geçmiş Mustafa, kayanın. Şuraya.
Marked a location.
E.
Alan da git adama verdi ya.
Alana mı veriyor? Ha, adama verdi. Şöyle bir şey deneyelim. Bir molotof atalım. Yat aşağı! Eşek herif.
Amına kodum eşeğe dedi.
Victory belongs to us.
Adamın canını sıkma. Hayvan herif. Pardon arkadaşlar, çok sinir oldum. Evet, güzel bir maçtı, güzel bir oyundu ama gel gelelim A V M'yi çok iyi kullanamadım, kabul ediyorum. Kanalımıza abone olabilir, hediye olarak bir beğeni bırakabilirsiniz.